Merhaba değerli izleyiciler, yeni bir haftaya başlıyoruz. Bu haftanın ilk videosunun başlığını da altın ve diğer yatırım araçları hangi gelişmelerle yön bulacak şeklinde bir başlıkla sizlere hitap etmek istedim. Özellikle tabii ki içeride önemli gelişmeler var, dışarıda önemli gelişmelerin beklentileri var. Bunlar fiyatlar üzerinde etkili olacak diye düşünüyorum. Örneğin hükümet kurulduktan sonra yeni bir tabii ekonomi yönetimi iş başına geldi. Bu ekonomi yönetiminin yeni atamalarını da görmeye başladık. Beklentiler de bu yöndeydi. Nitekim geçen hafta sonunda yine Merkez Bankası Başkanlığı'na beklenildiği gibi Gaye Erkan hanımefendi getirildi. Tabii CV'si oldukça güçlü ve bankacılık sektöründe de oldukça deneyimleri var. Bu nedenle seçilmiş oldu. Diğer taraftan bundan önceki Merkez Bankası Başkanı Sayın Kavcıoğlu da Bankaları Denetleme ve Düzenleme Kurulu Başkanlığı'na getirildi. Bu piyasalarda sürpriz oldu. Böyle bir beklenti yoktu. Tabii bu atamayla birlikte soru işaretleri de oluşmaya başladı. Bu arada bu atamalardan sonra da gözler şimdi 22 Mayıs'taki Para Politikası Kurulu toplantısına çevrilmiş durumda. Bunlar bugünlerden itibaren fiyatlanmaya başlayacak iç piyasada. Özellikle Sayın Şahap Kavcıoğlu'nun Bankaları Denetleme ve Düzenleme Kurulu'na getirilmesiyle biliyorsunuz Merkez Bankası'ndaki görev sırasında bir dizi bankalarla ilgili makro ihtiyati tedbirler yayınlamıştı. Acaba esas makro ihtiyati tedbirlerin yayınlanacağı veya oluşturulacağı Bankaları Denetleme ve Düzenleme Kurulu'na bunun için mi getirildi? Bu bir soru işareti. Ve acaba eski işte politikadan vazgeçilmeyecek de onun için mi getirildi? Bunlar piyasalarda sorgulanırken bugünlerde bunlar daha çok konuşulacak gibi görünüyor. Diğer taraftan yine Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun bu hafta toplantısı var. Bu da iş dünyası ve çalışanlar açısından oldukça önemli. Piyasanın iç piyasadaki gündemini bunlar oluştururken tabii Merkez Bankası Başkanı'nın göreve getirilmesiyle beraber başkan yardımcıları ve diğer kadrolarda nasıl değişiklikler olacak? Gerçekten Sayın Mehmet Şimşek'in de söylediği gibi politika değişikliğinde bir süreden beri uygulanan heterodoks politikalardan ortodoks politikalara geçilecek mi? Bu merakla bekleniyor. Bu arada tabii bir süreden beri işte döviz üzerindeki baskının kaldırılmasıyla beraber döviz fiyatlarında bir miktar yukarı yönlü seyirler oluşmaya başladı. Ve son olarak 23 lira 50 kuruş, 23 lira 65 kuruş arasında bir fiyata gelmiş durumda dolar. Ve bu seviyelerde acaba yatay kalır mı? Yoksa buradan yeni bir atak da olur mu? Eğer bu düzenlemeler yapıldıktan sonra, yeni kadrolar açıldıktan sonra ve politika değişikliğinin sinyali olarak da Özellikle döviz fiyatlarındaki baskının bir miktar kaldırılmasıyla beraber iş dünyası ve piyasalarda 25 lirayı görme ihtimali var diye düşünülüyor dolar TL'de. Bunun tabii yatırım araçları üzerinde etkisi olacaktır. Ayrıca altın fiyatının iç piyasa üzerindeki fiyatın oluşumunda da etkili olacaktır. Bunun dışında yine biraz önce belirttiğim gibi özellikle Amerikan Merkez Bankası'nın Haziran toplantısı 14 Haziran günü, yani Çarşamba günü ve burada 25 baz puanlık faiz artırımına artık kesin gözüyle bakılıyor ve bundan sonraki süreçte faiz artırımlarına ara verileceği beklentisi de var. Bu piyasalarda satın alınırken özellikle tutanaklarda da ileriye dönük nasıl bir politika uygulanacağını da yine iş dünyası ve genel olarak piyasalar görmek isteyecektir. Bu arada tabii toplantı sonrasında yapacağı basın toplantısında Başkan Jerome Powell'ın sorulan sorulara cevap verirken bunlar da ileriye dönük beklentileri veyahut da ileriye dönük projeleri de gündeme getirecek. Acaba faiz artırımlarına artık son verecek, işte bir resesyon etkisi hala sürüyor ve ayrıca bu kadar faiz artırımlarına rağmen hala dünyada bir enflasyonun istenilen seviyeye gelmemiş olması nasıl bir süreci de beraberinde getirecek? Bunlar tabii ki soru işareti olarak dururken şu anda bir süreden beri altın fiyatı üzerinde bu faiz beklentisinin altının 2000 dolar ons seviyesinin altında oluşmasında etkili olduğunu görüyoruz ve özellikle de 1945-1975 dolar aralarında hareket etmişti. Beklentilerimiz de zaten bu yöndeydi. Bunu da sizinle sık sık tekrarlayıp gündeme getirmiştim. Ve şimdi bu toplantıda 25 baz puanlık bir faiz artırımı sonrasında bu beklenti geçeceği için altının bir anda 2000 doların üstüne tekrar çıkması ve 1995 dolar ons seviyeleri kısa sürede kırılmasıyla beraber yukarı yönlü 2050-2075 dolara doğru bir yola gireceği beklentim var. Bunun da tabii iç piyasada işte dolar TL'de 25 lira gibi bir seviye gördüğümüzde şu anda 1485 lira 1500 lira seviyesine girmiş olan gram altının muhtemelen 1550-1600 TL seviyelerinde görebiliriz diye düşünüyorum. Beklentiler bu yönde. Bu arada içerideki bu iyimserliğin veya temkinli iyimserliğin demek daha doğru olacak. Diğer yatırım araçlarında da yansımaları olacak. Nitekim borsada bir miktar toparlanma söz konusu ama orada dediğim gibi asgari ücretin açıklanması önemli olacak. Yine döviz birikimi fazla olan, ihracatı ve bilançosu iyi olan hisselere doğru bir teveccüh olabilir. Ama henüz daha yabancı yatırımcının içeriye girmesi için ortam tam olarak sağlanabilmiş değil. Burada sadece ekonomik gelişmeler veya kararlardan ziyade hukuksal gelişmeler de çok önemli. Bunun da bir an evvel yapılması durumunda tabii ki yabancı yatırımcının da gerek doğrudan gerekse zaman içinde devamlı yatırım, yani kalıcı yatırım olmak üzere gelmesi de söz konusu olabilir. Bu tabii hükümetin, yeni kurulan hükümetin Uygulayacağı ekonomi politikalara ve tabii ki icraatlara da bağlı olacaktır diye düşünüyorum. Bu çerçevede önümüzdeki dönemde faiz artırımının özellikle şu anda %8,5 olan politika faizinin muhtemelen bir faiz artırım sürecinde piyasa faizinin de yaklaştırılacağı ve beklentilerin %30 seviyelerine çıkabileceği beklentisi var. Bu da tabii ki özellikle kur korumalı mevduat sisteminde çıkışın dövize değil biraz daha faize doğru yönelmesi ve bu şekilde yumuşak bir geçişin sağlanması da düşüncesi var. Bütün bunlar piyasalarda fiyatlanacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla haftaya biraz temkinli, iyimserlikle başlıyoruz. Hem dışarıda hem içeride bahsettiğim gelişmeler yakından izlenecektir diye düşünüyorum. Bu gelişmeleri de muhtemelen Perşembe günkü videoda tekrar yorumlayıp ve beklentileri de tekrar size sunmak suretiyle böyle bir 3 gün geçireceğiz. Önemli bir 3 gün hem içeride hem dışarıdaki iş dünyası ve reel sektör olarak ve para politikası olarak ve para piyasaları olarak bunları da o videoda yorumlamaya çalışacağım. O güne kadar hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler dilemek istiyorum. Hoşça kalın.